WiFi ve üç G ayarlarını nasıl yaparım? WiFi ve üç G ayarlarını yapmak için menü, ayarlar, kablosuz ağ bölümüne girin. Sağ üst köşedeki açma kapama bölümünden WiFi seçeneğini aktif duruma getirin. Bağlanmak istediğiniz ağ ismine tıklayın. Eğer ağ şifreyle korunuyorsa şifre girmeniz gerekmektedir. Şifreyi girdikten sonra tamama tıklayın. Eğer bağlantınız başarılı olmuş ise ekranın üst kısmında WiFi logosu görünecektir. Eğer WiFi bağlantınız yoksa cihazınız G S M hattınız üzerinden internete erişmeye çalışacaktır. Bunu şebeke sinyal seviyesi üzerindeki G, E, H veya üç G ikonlarından anlayabilirsiniz. Eğer hattınız üzerindeki internet kullanımını kapatmak isterseniz menü, ayarlar, bağlantılar, mobil ağlar, veri bağlantısı bölümünü kapatmanız yeterli olacaktır. Ayrıca parmağınızı ekranın üst kısmından aşağı doğru çekerek açılan taskbar'dan veri alışverişini hızlıca kapatabilirsiniz.